Bakın elhamdülillah konuştuklarımızı özetleyen bir rivayet geldi karşımıza. Dertliyim ya. Bak burada. El hazinül müslümü eminillezi yu'ta ma umre bihi. Kendisine söylenen, diyelim ki işte ticaret odaları bir sürü bir şeyler saydık. Bunlar niye oraya konuluyor? İş görsün, işe yarasın. Bu sanayide bir işe yarasın, tabiplikte bir işe yarasın, mimarlıkta bir şey, köy derneği köyümüzde bir işe yarasın. Kendisine bu görev verilmiş, o da verilen emri aynı yerine getiriyor. O derneğin başında o vazifeyi aynı güzel yerine getiriyor ve daha da fazlasıyla fakiri, yetimi, muhtacı gözetiyor. Kamilen, müveffiren, yani fazlasıyla yerine getiriyorsa tayyiben bi nefsü, gönül hoşnutluğuyla feyetfehu ilellezi umire bihi ehadul mutasaddikin, sanki kendisi tasadduk etmiş gibidir. Orada halbuki bin kişi getirdi, topladı, on milyon para var günümüz ifadesiyle, elli milyon para var. O da sanki sadaka vermiş gibidir. Yani o kasanın başında, o derneğin başında, o oluşumun başında, o yapının başında, o ticaret odasının başındaki kişi hazır bu kadar para toplanmış. Cami olur, cemaat olur, efendim oluşum olur. Ne kadar halkın destekleriyle oluşan bir havuz. Oradaki parayı, oradaki işin başındaki mütevelli diyelim kişi, biz bunu fakiri, yetimi, muhtacı karar alalım. Burada bayağı bir birikim var. Biz bin tane vatan evladını evlendiririz. Mesela biz şu anda dört yüz otuzu geçtik evlendirdiğimiz. Belki de arkadaşlar derler ki ne dört yüz otuz? Çünkü yani ayda on kişiye yakın evlendiriyoruz. Biz karar alarak şunu yapıyoruz. Gücümüz ona yetiyor. Kendisi ve eşi hoca olacak. Şimdi bize mesela bazıları diyorlar ki ya sen evlendirme hususunda yardımcı oluyor musun? Oluyoruz. Allah büyük imkanlar verse de herkese yardımcı olsak. Ama diyoruz ki kendisi de eşi de hoca olsun. Yani kendisini ilme vakfetmiş olan gençlerimiz hayatı boyunca çalışma imkanı bulamamışlar. E bunlar efendim on beş saat, yirmi saat kütüphanelerde ilmi çalışma yapmış. Efendim on yaşından itibaren gelmiş yirmi üç yirmi dört yaşına. E bu nasıl evlenecek? E babasının da durumu yok. Babası efendim muhtaç durumda. Ekser zaten fakir çocukları. Dedik böyle bir yol izleyelim. bir iki derken ulaştık. Ya arkadaşım ben birim, bunları yapıyorum. Sen bin katsın ya, bin kat. Sen dört bin, kırk bine çıkarsın. Bu ülkede neler var? Allah ne imkanlar vermiş. Cümleme dikkat edin şimdi. Yüksek sesle söylüyorum. Allah imkanları sınırsız, muhtaçları sınırlı yapmıştır. Canlı misal verelim. Şu anda bulunduğumuz Üsküdar. Bulunduğumuz bu bölgenin tamamını kastedelim. Buranın nüfusunu bilen var mı? Üsküdar'ın nüfusu bir milyon var mı? sekiz yüz bin mi civarında? Her neyse biz rakamları ortalama gidelim. sekiz yüz bin. Burada Üsküdar'ımızda insan var. Peki fakir ve muhtacın sayısı sekiz yüzü geçmez. Ciddi manada fakir olsun bin tane. Bakın sekiz yüz bin kişi bin tane fakire birer lira verse o fakirleri paraya boğar. Matematiği sağlam olan bir hesaplasın. sekiz yüz bin kişi birer lira verse. Sedat bir hesaplasana. Kişi başı seksen bin lira gibi rakam çıkar herhalde. Ha. bir liradan bahsediyorum ha, fazlasından bahsetmiyorum. Bakın Allah imkanları sınırsız, muhtaçları gözetmemiz gerekenleri söyleyin sınırlı yapmıştır. Laf Etmeyeceksin. İcraat yapacaksın. İcraat lazım. Çok açık cümlelerle gidiyorum. Her şeyi devletten beklemek, sen ümmete yük oluyorsun. Bu yanlış bir beklentidir. Herkes kendi mahallesini çözecek. Ecdat ne diyor? Herkes kendi kapısının önünü süpürürse bütün memleket tertemiz olur. Bak güzel bir canlı misal aklıma geldi. Bundan beş altı sene evveldi. Özbekistan'a gittik. Tacik efendim orada Buhara, Semerkant, Taşkent harika yerler. Burada bütün alimler, veliler, ne büyük Allah dostları. İmam Maturidi orada. Sadece İmam Maturidi'nin etrafında dört yüz tane müçtehit var. dört yüz müçtehidin bir arada olduğu yer. Böyle bir şey yok ya, dünyada yok. İmam Merginani Hidaye, Hidaye sahibi orada. Ziyaret ettik. Şah-ı Nakşibend Hazretleri. İmam Buhari orada. Ziyaret ettik. Yanlış hatırlamıyorsam Buhara'dan çıktık iki yüz on kilometre. iki yüz kilometreden fazla. Taşkent'e gidiyoruz. Oralar dümdüz araziler. Yani böyle bir tepe bile yok. Gözünün görebildiği deniz gibi. Dümdüz üç yüz kilometre. Yani buradan Ankara'ya kadar bir tane tepe yok, tepe. Dümdüz arazi. Çok ilginç. Moğolistan tarafları da öyle. Anlatıyorum. Dikkat. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Yollar, evler, bahçeler, ağaçlar. Ağaçların tamamı şöyle yarım metre civarında kireçle boyamışlar. Evlerin tamamı öyle güzel çit yapmışlar. Yani iki yüz kilometrede bir tane gözün estetiğini bozacak bir tane diken, bir çalı çırpı yok. Tertemiz. Herkes kendi bahçesine sahip çıkmış. iki yüz elli kilometre söyleyin pırıl pırıl. Görmeye değer. Şimdi arkadaşlar diyorlar bir daha gidelim. Hemen gidelim dedim. Ya insan o güzelliği görmeye gider. Bakın herkes kendi çevresindeki fakire sahip çıksa, her mahallede iki yüz kişi varsa iki tane fakir var. O bölgede e, efendim iki bin kişi varsa yirmi tane fakir var. Ya iki bin tane yirmi iki yirmi tane fakire bakamıyor musun? Bakın bu teşvik olsun diye söylüyorum. Bir yerlerin kulağına gitsin. Ya biz on bin kişilik aşevi kurduk. yirmi beş otuz senedir biz bu işi yapıyoruz. Ve öyle gürültülü patırtılı da değiliz. üç beş kişi bunu yapabiliyor. üç bin beş bin kişiyle neler yaparsın? Öyle mangalda kül bırakmakla olmuyor. Ahiret dediğimiz teraziye ne koyacağız onu düşünelim. Ama ahiret terazisi de biraz boş gibi görülüyor. Üzülerek söylüyorum. Millet evim, barkım, tıkırım, emekli maaşım, her şeyim var. Valizimi toplayayım, pır diye cennete uçayım. E mübarek olsun. Ama cennet o kadar da <laughs> kolay değil yani. El hazinül müslümün emin. Evet, bu hadis-i şerif mühim. Güvenli, güvenilir bir efendim hazinedar, kasanın başındaki, kasanın başında diyor artık bunu sayabildiğin kadar say. Kendisine veriliyor, kendisi de onu kamilen koruyor, muhafaza ediyor. Gönül hoşnutluğuyla ihanet etmiyor, gadir etmiyor, yanlış paraya elini uzatmıyor. Yenfeku ile lezime amire bihi. Söylenen yerleri de harcıyor. Mesela devlet kasalarında, devletin efendim büyük ihalelerinde orada milyon paralar dönüyor. Ben ayda bir hemen hemen Ankara'ya gidiyorum. Orada programlar maşallah. Ne cemaatler var. Yani ülkemizin her tarafı alnı öpülesice. Allah selamet nasip eylesin. Orada bir, bir mimarla tanıştık. Ondan sonra dedi ki bir efendim proje çizildi. iki yüz seksen milyonluk devlet ihalesi. iki yüz seksen milyon projesini çizdim diyor. Arkadaşlar biraz hızlı çizmişler. Çizdikleri yerlerde orada fazladan fazla da yazmışlar. Ben üzerine bir çalıştım diyor. iki yüz altmışa düşürdüm diyor. Bahsettiği rakam yirmi milyon. Biraz daha uğraşırdım ama diyor vakit Uzayacak. Dediler ki, bakanlık dedi ki yani bunu bir an evvel yapmamız lazım. Yani üç beş milyonu beklemektense burada memleket iş görecek. Yani artı eksi yaptığın zaman hakikaten beş milyon ama elli milyon bu sefer başka şeyler çıkacak. Yani gecikmesi de başka bir şey. Teşekkür ederiz dediler, imzaladılar, yaptılar. Bakın diyor, ufak ekstra bir emek, yani gayret milyonları kurtarıyor. Herkes sorumlu. Resulullah'ın meşhur hadisi duymuşsunuzdur. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'i. Hepiniz görevlisiniz, hepiniz çobansınız. Mahiyetinizdekilerden hepiniz sorumlusunuz. Allah rızasına nail eylesin.